Evet beyler, bugün Car Parking Multiplayer'da nasıl kolay bir şekilde para kasılır onu öğreteceğim. Belki biliyorsunuzdur bunu ama beleş bir şekilde araba alıp on yirmi K'ya satacağız. Ve bayağı bir kar edineceğiz bundan şimdi. Bu arada kanaldaki ilk videom, destek vermek için abone olup like atabilirsiniz. Ayrıca yorum da yapabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Garaja geldik şimdi. New Cars'a basıyoruz buradan. Şöyle bir oynatalım şöyle bir. Heh. Gördüğünüz gibi şurada bir saniye. Heh. Ben bunu almayı düşünüyorum beleşe. Gördüğünüz gibi şurada Watch and Get Free seçeneği var. Sadece reklam izleyerek ara-, bu aracı sıfır T L'ye satın alabiliyorsunuz. Şu anda mesela ne kadar? kırk bir K. Gördüğünüz gibi zaten otuz beş K var benim de. Şimdi videoyu durduracağım, bir reklam izleyeceğim ve bu araç direkt envanterime gelecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araç beleş bir şekilde envanterime geldi. otuz beş K'da hala otuz beş K var. Zaten onu alamazdık otuz beş K ile. Şimdi ben daha demin bunu bir deneme yaptığım için sattım ve direkt adamlar havada kaptı abi arabayı on K'yı görünce. O yüzden modifiyesi hala yerinde. Şimdi garaja gelip ben bu aracı birazcık düşüreceğim. Siz modifiye edin direkt en baştan isterseniz. İsterseniz de direkt yine modifiyesiz bir şekilde satın artık. Hangisi en uygun geliyorsa. Şöyle göz boyama taktikleri abi bunlar bak. Hiçbir şey yok normalde. Hatta araç bile beleş. <laughs> İçinde indirelim hatta. Evet, içinde indirdik. Şimdi direkt sunucuya gireceğim ve size göstereceğim. <clears throat> Sadece reklam izleyerek beleş araba alıyoruz abi. Mükemmel bir fırsat bence. Evet, sunucuya girdik. Abi ne oluyor lan? Ne? Heh, bug'a girmişiz. Abi yerin içinde başlattı oyun. Evet, şimdi düzeldi sanırım. Bu arada eğer ki bir sunucuda yapamazsanız çıkın tekrardan, e, sunucuya girin. Zaten sunucu değiştiği için orada artık alınır büyük bir ihtimalle. Abi konuşamıyorum, bana bir şeyler oldu bu videoda. Sesim de kısıldı. Neyse şöyle gidelim artık. Burada beş altı dakika bekleyeceğim eğer alınırsa. Alınmazsa da sunucu değiştiririm. Mutlaka alınıyor bakın. Düşünsenize k-, ananı avradını çarptık lan. Neyse. Ee, pazar birazcık boş. Ama yine de deneyeceğim ben. Şöyle. on K. Hı. Her türlü kar ediyoruz. Bunu eğer ki siz bir K'ya bile satacak olursanız kar edeceksiniz. Evet, burada bekliyoruz. Bakın birisi geliyor mesela. Evet. Arabamız satın alındı. Şöyle bir araçtan da hemen çıkalım. Gördüğünüz gibi araç satın alındı. Hemen paramıza da bakalım. Daha demin otuz beş K'ydı.
Ve gördüğünüz gibi kırk beş K'ya tamamladık. Her türlü kârdasınız. Umarım video sizi, e, mutlu edebilmiştir. Nasıl bir kelimeydi o? Neyse, ben daha fazla boş yapmadan videoyu bitireyim. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda. Bye bye.